Herkese merhabalar. ORKA Life iki sitesinde kiralık ara kat iki yüz metrekare üç tuvalet dört oda iki banyolu satılık dairemiz. Girişte hemen soldaki ilk odamız. Odalar çok geniş, kullanışlı. sıfır nokta altı açıyla çekiyorum e, tavanda alsın diye. E, o biraz dar görülebilir ama odalar çok büyük. Dairenin girişi burası portmanto alanımız. Girdikten sonra sağ tarafta bir adet alaturka tuvaletimiz mevcut. Girişi salonu çok büyük. kırk metrekare net salonumuz var. üç cepheli. Deniz manzaralı. Şu sisli yer deniz. E, ve İzmit manzaralı. Çok büyük bir e, daire. Kiralık. Salonumuz. Salondan balkona da çıkış var. Ben şimdi mutfaktan çıkacağım. Fiber internet mevcut. Gördüğünüz üzere hol çok geniş. Mutfağımız, mutfak dolaplarımız, ankastre set mevcut. Çok geniş bir balkon var. Balkonumuz da büyük. Aquapark, kafeterya, hamam, sauna, fitness, kapalı otopark, açık otopark, halı saha, çocuk oyun parkı gibi tüm sosyal imkanlarımız mevcut. Manzarası şu şekilde. Denizi zaten görüyorsunuz. İzmit manzaralı. Aynı zamanda. Balkonumuz çok geniş. Demir döküm yoğuşmalı kombimiz var. Nitromix. Az önce bir tuvalet gezdik. Burası ilk banyo, ikinci tuvalet diyebiliriz. Bir adet banyomuz burada. İkinci odamız. Gayet büyük bir odamız var burada. Burası da üçüncü odamız. Tüm odalar gayet büyük. Burası ana yatak odamız. Çok büyük. Yani burası normalde üç artı bir dairelerde salon olarak geçer. E, giyinme odası da mevcut ekstra. Ebeveyn banyosu var. Üçüncü tuvaletimiz burası. İkinci banyo. Yatak odasının giyinme odası kısmı. Tam donanımlı site. yedi yirmi dört güvenlik var. Her şeyle çok büyük. Hızlıca özet geçiyorum. Giyinme odası, büyük yatak odamız, ebeveyn banyosu, ikinci odamız, üçüncü odamız, ikinci banyomuz, giriş hol, büyük salonumuz, mutfağımız ve balkonu, dördüncü oda, üçüncü tuvalet.